Evet sevgili dostlar, şu an yine bir arabanın içerisinde ama ne İngiltere'de ne Türkiye'deyim. Şu anda New York'ta, Amerika'dayım. Evet, buralara kadar geldim. Uzun zamandır aslında gelmeyi düşünüyordum. Ulan ne oluyor bu Amerika'da? Yani nasıl bir ülke bu diye merak ettiğim bir ülkeydi aslında. Herkesin, hepimizin merak ettiği gibi bir iş vesilesiyle gelmek zorunda kaldım. Çünkü Ramazan Şerif'te gelmek istemezdim. Yani o yüzden gelmek zorunda kaldım diyorum. Ama hamdolsun her şey yolunda. İşte birkaç gün oldu geleli ama ondan önce de hastaydım. 2 tane serum yedim. Böyle zor zahmet geldim. Londra'dan buraya da 7,5 saatlik, 8 saatlik bir uçak yolculuğu var. Tabii dünyanın öte yakası. Size göre, Türkiye'den izleyenlere göre 7 saat, Londra'dan izleyenlere göre 4 saat zaman farkımız var aramızda. Şu anda New Jersey tarafında bir yerdeyim. New York'a geçeceğim. Toplantılarım var. Biraz böyle saati bekliyorum şu an, sabahın erken saatleri. İnşallah size bu videoda bu akşam gece saatlerinde falan ulaşacak. Tahmin ediyorum öyle olacak. Ama yine ben sabah arabanın içerisinde, kiraladığım arabanın içerisinde beklerken dedim ya haberlere bakayım. Hem haftalık size de böyle aktarayım. Ya haberlere bakıyoruz. Yardımcım Seda Hanım da söylüyor. Yani <laughs> Türkiye'yi anlatsam, Türkiye ile ilgili yorumlar yapsam daha çok haber var. Yani İngiltere böyle sıkıcı bir gündemi var gibi geliyor biraz. Ama İngiltere'de yaşayanlar için ve İngiltere ile iş yapmak isteyenler için bence önemli haberler verdiğimi düşünüyorum. Mesela ben şu 15-20 haber, 30 haber içerisinde böyle enteresan detaylara ulaşıyorum. Kendimce söylüyorum. Bunu ben iş hayatımda da kullanıyorum. Ben iş adamlarının, büyük iş adamlarının, özellikle uluslararası işler yapan, ama artık uluslararası işler yapmaya da gerek yok. Türkiye'de bir iş yapıyorsanız da dünyanın herhangi bir yerinde, Amerika'da bir banka batıyor, Türkiye'de bilmem ne hareketi oluyor falan, değil mi? Döviz yükseliyor, yok altın düşüyor, yok Bitcoin çıkıyor, bilmem ne oluyor. Yani dolayısıyla her haberi detaylı takip etmek ve bu haberler neticesinde ticari stratejilerimizi belirlememiz gerektiğini görebiliyorum. Zaten bu böyle. Büyük iş adamları da bunu böyle yapıyorlar. O yüzden ben kendim de bir kardeşiniz olarak takip ediyorum ve sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi göç politikası ile ilgili bir konu var İngiltere'de. Bu göç meselesi zaten sürekli gündemde. Yani her 10 haberden birisi ikisi göçle ilgilidir. Şimdi düzensiz göçmen dedikleri, yani işte bu insan kaçakçılarının paralar karşılığında, büyük paralar karşılığında ve çok tehlikeli yollarla getirdikleri göçmenlerden bahsediyoruz. Geliyorlar, iltica ediyorlar falan filan. Diyorlar işte Afganistan'da şöyle sıkıntı oluyordu, bilmem nerede böyle sıkıntı oluyordu diye. Burada da mesela Amerika'da da çok fazla göçmen gelmiş geçen sene. Meksika sınırından o koşarak geçen Türkler burada yani acayip her tarafı istila etmişler. Binlerce binlerce gelmiş geçen senelerde. Geçtiğimiz birkaç sene içerisinde ama Amerika bayağı sert tedbirler almış şu an anladığım kadarıyla, öyle anlatılıyor.
Şimdi Rishi Sunak, Başbakanımız, İngiltere Başbakanı Rishi Sunak diyor ki bu yasa dışı göçle ilgili diyor çok kesin bir şey yapmamız lazım çünkü artık durduramıyoruz diyor. Şimdi uluslararası anlaşmalar gereği bir göçmen geldiği zaman iltica edeceğim dedim onu geri gönderemiyorsun. Bir sürü prosesi var yani. Bir sürü işlemi var. Ama bu yeni yasa tasarısıyla diyorlar ki biz bir ay içerisinde seni ya Ruanda'ya göndereceğiz ya geldiğin ülkeye geri göndereceğiz ve kesinlikle ülkeye almayacağız. Ve böylelikle de insan kaçakçılarının önünü kesmeye çalışıyorlar. Yani bir talep oluşmasın oraya diye. Bu tabii çok tartışılıyor. Bu insanlık dışı bir şey diyen de var. Fakat Rishi Sunak diyor ki, hükümeti diyor ki bunlar tabii muhafazakarlar, bak unutmayın. Muhafazakarlar demek azıcık ırkçılar yani. Hani Rishi Sunak kendisi İngiliz değil aslında bakarsan. Ondan sonra bunun işte Dışişleri Bakanı var. Suella neydi kadın aklıma gelmedi bir anda. Braverman diye bir kadın hanımefendi var. O da yabancı. Yani İngiliz değil bunlar ama bunlarda acayip bir İngiliz ırkçılığı var. Öyle diyeyim. Ve bunlar bu Muhafazakar Parti diyor ki biz bunları istemiyoruz arkadaş. Çok fazla gelen var ve biz bunları kontrol edemiyoruz diyor. Hatta sadece bunların aylık yani geldi diyelim. İşte şeyden kanaldan geçti. Sahilde yakaladılar. Botlarla geliyorlar. Bunları alıyorlar. Polis gözetiminde alıyorlar. Bunları bir otele yerleştiriyorlar. Güvenli bir otele. O otelde bunların bütün yemesi, içmesi, masrafı, cartı, curtu. Ya günlük 6 milyon sterline mal oluyormuş. Binlerce göçmenin devlete maliyeti. Düşün, günlük 6 milyon sterlin para harcanıyormuş. Rishi Sunak da diyor ki artık yeter diyor yani. Bunları diyor geri göndermemiz lazım. Bir şekilde çözmemiz lazım diye yeni bir kanun çıkmış. Bu mesela enteresan bir şey. Çünkü siz İngiltere'de iş yapmak istiyorsanız, vize almak istiyorsanız bunların hepsi sizi etkileyecek domino etkisiyle. Neden etkileyecek? Uzun uzun anlatmayayım. Düşünürsünüz. Sanırım zaten bulursunuz. Galler'de yaşayan Türk bilim insanı Beren Kayalı geliştirdiği teknolojiyle deprem bölgesinin su sorununu gideriyor. Ben bu hanımefendiyi Instagram'da falan birkaç defa görmüştüm. Böyle çuval gibi, çuval benzeri bir kumaşla, sert bir kumaşla depolar yapmış. Demek ki deprem sırasında ya da böyle hani yıkılma, bilmem farklı şeyleri derdi yok, taşıma derdi yok. Direkt kolay bir şekilde su sorununu çözecek bir sistem yapmış hanımefendi. Tebrikler, teşekkürler. Evet, seçimlerle ilgili Türk Hava Yolları bilet açıklaması yapmış. Seçim zamanı Avrupa'da ve tüm dünyada biletlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Ücretsiz bir takım haklar sunmuş. Onları geçiyorum. Mesela enteresan bir haber. BBC'de hiç olmayacak bir şey oldu. Geçen bir hafta mı, yani birkaç hafta önce Gary Lineker diye ya da Lineker nasıl okunuyor adamın adı hatırlamıyorum şimdi. Gary Lineker diye bir adam hükümetin bu göç politikasını eleştirdiği için adamın işine son verildi. Ve BBC'nin de en pahalı spikerlerinden, yani maaşı en yüksek 1,5 milyon sterlin falan yıllık maaşı varmış adamın. Adam da spor sunucusu bu arada. Tabii sonra tabii buna tepkiler oldu. Gazeteciler tepki gösterdiler. Bunun programını kapatmak, başkasına sunsun dediler. O da sunmadı. Programa konuklar da gelmedi falan filan. Protesto ettiler. Çünkü BBC burada bizim TRT gibi değil. Aslında TRT gibi ama değil yani. Öyle de bir değişiklik durum var.
Yani nasıl değil? TRT gibi değil. TRT tamamen hükümetin her yaptığı şeyi bizde nedir? Her hükümet için söylüyorum yani. Her yaptığı şeyi över yani. Bir şekilde över. Ama burada BBC eleştirir de aynı zamanda eleştirebilir. Çünkü BBC devletin kanalıdır. Yani üstteki devletin kanalıdır. Hükümet işi idare eden geçici gelmiş bir yöneticiler grubudur yani. Neticede dediler ki ya bir dakika, adam eleştirebilir yani. Tamam, okey. Sosyal medya ile ilgili şu bir takım biraz fazla aşırı eleştirmiş. Ama dediler o spor programları için değil. Bu tartışılıyor tabii ama adam tekrardan göreve geleceğini söyledi, duyurdular. Yani BBC ile anlaşmış tekrardan adam. Bir şekilde. Geri dönecek diye haberi çıkmış. Hani diyordum ya İngilizler gelmişlerdir, deprem bölgesinde araştırma yapıyorlardır diye. Hatta söylemiştim gelmişler diye. Başka bir ekibin daha, İngiliz ekibin, akademisyen ekibin deprem bölgesinde çok ciddi araştırmalar yaptığını, bu depremin sebepleriyle ilgili, ölümlerin neden bu kadar fazla olduğuyla ilgili ciddi araştırmalar yaptığını anlatan bir haber de önüme çıktı. Yani inşallah bizim akademisyenlerimiz zaten yapıyor da bizim siyasetçilerimiz, bizim halkımız buna uymuyor yani o kurallara. Aslında bir sürü bu depremin gelebileceği ya da bu evlerin böyle olmaması gerektiği son 30 yıldır bangır bangır söyleniyordu zaten. Ben bu arada şimdi bu İngiltere'nin yıllar önce, yani bundan bir 4-5 sene önce okuduğum bir makalede şöyle bir şey yazıyordu. Yılda 130 bin, 140 bin yeni göçmen alamazsak İngiltere'ye, İngiltere ekonomisi ayakta duramıyor diye. Bir de Brexit'le beraber çok fazla insan geriye dönmüştü. Fakat bunun karşılığında anormal derecede insan gelmiş. Biz diyorduk ki yani ihtiyacı var, ihtiyacı var diyorduk ya. Hayır, aslında çok fazla da insan gelmiş. Bu bakın enteresan bir şey. Suella Braverman, işte az önceki ismi aklıma gelmeyen hanımefendi, İçişleri Bakanı'nın açıklamalarına göre ve Office for National Statistics diye bir kurum var. Bizim TÜİK benzeri bir kurum. Onların rakamlarına göre 500 binin üzerinde fark oluşmuş. Yani aslında 1 milyon kişi gelmiş son 2 sene, 2022 yılı içerisinde ama 500 bin küsürde geri dönmüş. Yani 500 bin artıdaymışız göçmen konusunda. Bunun çok büyük olduğunu söylüyor İçişleri Bakanı ve bunu artık azaltmak istediklerini söylüyor. Bu şunu etkileyecektir. Yatırımcı vizeleri, işte bir takım vizeler, bunların hepsini önümüzdeki haftalarda, aylarda etkileyecektir. Göreceğiz yani birlikte. Şimdi benim için enteresan bir haber daha. İngiltere Maliye Bakanı Jeremy Hunt yeni bütçeyi açıkladı. Bir sürü şeyler işte. Dedi ki sosyal yardımlar şu, bilmem ne bu falan filan diye. Senede bir kere bütçe açıklanır. Geçen sene de aynı bu zamanlar ben böyle anlatmıştım bütçeyle ilgili. Ama enteresan bir şey var. Bütçedeki savunma sanayi ile ilgili olan kalemin 11 milyar sterlinle artırıldığını ve bütçeye oranla %2.25'e çıktığını, hatta bunun yakın zamanda %2,5'a çıkacağını, yani çok büyük bir oran demek bu, %2,5'a çıkacağını söylüyor. Şimdi İngilizler bir işi yaparken 5, 10, 20, 30, 50 senelik planlar yapıyorlar değil mi? Şimdi bunu biliyoruz. Eğer İngiltere diyorsa ki %2,5'a çıkartacağım savunma sanayi bütçesini, burada durup düşünmek lazım yani. Bence durup düşünmek lazım. Acaba niye? Yani enteresan. Ya bu grevler var ya, bitmedi İngiltere'de. Geçen hafta <laughs> Türkiye'den geldim. Ertesi gün bizim kız okula gitmiyor. Niye gitmiyor? Öğretmenler grevde. E dedim daha ben giderken de grevdeydi. La bu öğretmenlere ne oluyor yani? Bütün herkes greve gidiyor. Bir de sorunu çözemiyorlar. Sürekli trenler grevde. Aylardır yani. 7-8 ay oldu hala trenlerdeki sorunu çözemediler yani. İngiltere'de bu enflasyon problemi çok başımızın etini yiyor. Hayatımızı gerçekten mahvediyor. %10.7 şu anda. Ama Jeremy Hunt, Maliye Bakanı demiş ki sene sonuna kadar demiş %2.9'a düşüreceğiz demiş. Ve enflasyon geçen ay beklenenin üzerinde çıktığı için bir önceki ay düşmüştü. Ama Şubat ayında ya da Mart ayında pardon. Mart'tayız değil mi şu an? Pardon, Şubat ayında beklenenin üzerinde çıktığı için İngiliz Merkez Bankası açıkladı ve artırdı faizleri. %0.25'lik bir artış yaptı. %4 nokta küsür bir şeye getirdi. Bu da rekor tabii. Aslında 2008'de daha yükseğini de görmüş İngiltere. Ama yine de İngiltere için büyük bir faiz. Enflasyonu düşürmek için faizi yükseltiyor adamlar yani. İnsanların satın alma gücü son 70 yılın en kötü seviyesine kadar gelmiş şu an. Puf, felaket. Tabii bu göçmen krizinde çocuklar ne olacak? Bir sürü çocuklu aileler geliyor. Çocuklar çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Onları tekrar geri göndermek, onların psikolojisi. İçişleri Bakanı demiş ki onlara tutacağız, yapacağız. Çocuklu ailelere biraz daha farklı bir şey yapacağız falan filan diye. Bu arada dedim ya az önce 6 milyon sterlin günlük göçmenlerin otel parası masrafı varmış. Diyorlar ki bu çok ayrı bir ekonomi. Bu da hani devlet tabii veriyor bunun parasını ama orada da büyük bir ekonomi dönüyor yani oteller, işte restoranlar, yiyecek satanlar, şunlar bunlar. Diyorlar bunu durdurursanız ne olacak bu? Günlük 6 milyon sterlinlik ekonomi duracak yani. Son 3-4 senedir sürekli söyledik yazılımcı ihtiyacı, yazılımcı ihtiyacı diye. Dünyada hala yazılımcı ihtiyacı var yani. Hani büyük şirketler alıyorlardı bu tarafta özellikle. Ama Amerika'da şu an benim bulunduğum yerde yani büyük bir sıkıntı gösteriyor. Bunu zaten haberlere yansımaya başlamıştı. Mesela işte Facebook'un sahibi işte Meta üst şirketi var ya, açıklama yapmış. 10 bin yeni işçi daha birkaç ay önce çıkartmışlardı. 10 bin yeni işçi daha çıkartacakmış yazılımcılardan.
İngiltere'de Oxford'da, Cambridge'deki kolejlerde özel taraflarda var. Paralı okuduğun yerde var. Bir de devletin burslu okuttuğu yerlerde var. Yani tabii yurt dışından gelenler için söylemiyorum. İngiltere'de İngiliz vatandaşları için söylüyorum. Artık devletin burslu kısmı daha fazla artmış, daha fazla talep olmuş. Bu yani ekonominin kötüleştiğiyle ilgili bir durum açıkçası, bir belirti diyelim. Başka, tabii bu Amerika'daki <clears throat> o San Francisco'daki Silicon Valley Bank diye bir banka vardı. Onun batışı hani Türkiye'de de gündem oldu. Onun tabii etkileri tüm dünya ekonomisine etkiler mi? Çünkü gerçekten büyük bir ekonomi. Ya Amerika, <laughs> ya şurada benim 2 günde bile gördüğümde bile şaşırıyorum böyle. Wow falan dediğim çok şey oluyor. Ki hani Amerika'daki her eyalet kendi çapında bir ülke gibi. Yani buraya geldiğim zaman benim 2 günde böyle bir şey çözme şansım zaten mümkün değil. O yüzden ben burada size Amerika bilgileri vermeyeceğim. Amerika ile ilgili milyon çeşit, zilyon çeşit video var. İnternette bakabilirsiniz. Ama ekonominin büyüklüğü dünyanın buradaki kelebek etkisi denir ya, buradaki herhangi bir yapı, yıkılma, kriz tüm dünyayı etkileyebilecek düzeyde. Ve bu bankanın etkileri de hep konuşuluyor malum. Ama ne olmuş? Bence stratejik bir şey. HSBC ki İngilizlerin böyle Kraliyet Bankası gibi bir şey. Yani İngiliz Bankası, tabii sermaye çok dağınık ama merkezi İngilizlerde olan bir banka. Ve bu Silicon Valley Banka 1 dolara, pardon 1 sterline karşılığında borçlarıyla, harçlarıyla satın almış. Mevduatları da koruyacağını açıklamış. Bu enteresan bir şey bence. Yani dünyada buradaki sermaye, yani şu an Amerika'daki sermaye İngiltere'ye de Avrupa'ya doğru kayıyor mu acabayı bana düşündürttü açıkçası. Çünkü İngiltere uzun zamandır Silikon Vadisi'nin dağılmasından sonra, yani pandemiyle birlikte de iyice göçmesinden sonra teknoloji şirketlerinin merkezini, işte İrlanda zaten vardı, işte Hollanda çok çalışıyor ve İngiltere'de Cambridge ile Londra arasında özel bir belirlenmiş bir bölgeye bir Silikon Vadisi benzeri bir teknoloji üssü kurmaya çalışıyor. Şimdi bunlar sermayenin Avrupa'ya doğru mu kaydığını gösteriyor acaba diye düşündürtüyor ama da bilemiyorum şu anda. Evet, devam ediyorum. Grevlerin etkileri var. İşte öğretmenlerin grevleri, onların etkileri var. Onları anlatıyor. Bir sürü haberler var onlarla ilgili. Tabii sosyal yardımlar. Şimdi Amerika'da olmayan bir şey İngiltere'de var. Amerika'da mesela sosyal yardımlar yok. Burada eğer sigortan yoksa bittin yani. Yani hastaneye falan gidemezsin. Herhangi en ufak bir hastane masrafı sadece işte diyelim hapşırıyorsun, tıksırıyorsun, gittin 250 dolardan başlıyor diyorlar. En basitinden yani söyleyeyim. Devlet hastanesi falan öyle bir şey yok Amerika'da. Ama İngiltere'de çok ciddi bir sosyal yardımlar var. Sosyal yardım sistemi var. Burada mesela işsiz kaldığın zaman devletin çok az desteği var. Çok çok az desteği var. Onunla yani burada sıkıntı yaşarsın diyorlar. Ama İngiltere'de bunlar çok ciddi sosyal yardımlar var.
İngiltere'deki bu son krizlerden dolayı çocuk bakımı için aileler çalışabilsin, rahat çalışıp gelir elde edebilsin diye çocuk bakımı desteği artırılmış, 4 milyon sterlinlik ek bütçe oluşturulmuş. Etrafımda da insanlar var. Hayat daha yeni başlıyor. Çok sabahın erken saatlerindeyim şu anda. Tabii jet lag vaziyeti, işte uykumu ayarlayamıyorum falan. Hani erkenden uyanıyorum, erkenden çıkıyorum evden. Arabaya çıkıyorum, şöyle bir dolaşıyorum. Geziyorum arabayla yani New York'ta. Evet, devam edelim. Başka? Evet. Bakın çok önemli bir haber. Özellikle sağlık turizmi yapanlar ve sağlık turizmiyle ilgili bürokratlar için söylüyorum. İnşallah sesim duyulur. Bakın BBC'de çok çarpıcı bir haber var. Çok üzüldüm bu haberi okurken yani. Gerçekten üzüldüm. Aylarca araştırmışlar. Ya haberciliklerine zaten çok şaşırıyorum adamların. Bizde böyle bir şey yok yani. Böyle yani araştırmacı gazetecilik olayı var ya. Aylarca araştırıyor. Adam bir haberin peşinde. Buradan çıkıyor Paris'e gidiyor. Mesela BBC'de böyle yarım saatlik bir program için adam buradan çıkıyor Paris'e gidiyor. Paris'te bir kanal yakalıyor. Oradan diyor ki işte o Papua Yeni Gine'de hop uçağa biniyor Papua Yeni Gine'ye gidiyor. Papua Yeni Gine'deki kaynağı onu diyor ki işte Arabistan'da bilmem ne şu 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 vardı benim oraya gidiyor falan. En son adam süper bir haber çıkartıyor. Sayfalarca zaten böyle aşağıya doğru kaydır kaydır okursun yani. Böyle bıkarsın böyle. Bir de haber, haberin içinde haber, haberin içinde haber, oradan linkler, o oradan bağlantılar falan bıktırırlar böyle adamı. Yine BBC'de bir haber. Adamlar aylarca araştırmışlar. Bir sürü bilgiler toplamışlar. Türkiye'ye zayıflama ameliyatlarına gidenlerden en az 7 kişinin öldüğünü ve yüzlercesinin çok ciddi enfeksiyon problemleriyle İngiltere devlet hastanelerinde tedavi gördüğünü söylüyorlar, iddia ediyorlar, ispatlıyorlar. Bu var ya, bu çok kötü bir şey yani. Bizim hani biz diyoruz yani ya bizim doktorlar niye kabul etmiyorlar? Yani ben gerçekten kızıyorum. İngiltere'de sağlık sistemi de çok kötü gibi yani. Doktorların pratiği yok. İşte bir sürü videolarım var bununla ilgili. Ama bir yandan da arkadaşım ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Devlet yani bir yandan halkın ahlaksızlığına zaten çok kızgınım Türkiye'de. Yani bu konudaki ahlaksız olanların ahlaksızlığına kızgınım. Ahlaklı olanların ahlakına bir şey söylemiyorum. Ahlaksız olanların ahlaksızlığına çok kızgınım. Ama arkadaş bak. Burada da bak, Amerika'da da bir devlet otoritesi olmasa ya da Avrupa'da da daha önce de söyledim. Ahlaksızlık zaten zirveye çıkar bu konularda. Devletin bir otoritesi olması lazım ya. Ya uyuyor musunuz bürokratlar ya? Ya ne yapıyorsunuz siz? Şuna bakar mısın? Adam burada İngiltere'den çıkıyor. Gidiyor. Türkiye'de tedavi görüyor. Adam orada ölüyor ya. Bir de yalan beyanlar, yalan bilmem neler. Tabii İngiliz makamları ulaşmaya çalışıyormuş. Kimse cevap vermiyormuş. Ondan sonra İngiltere'de otopsisi yapılmış. Öyle ölmediği, ameliyat sırasında kan kaybından öldüğü, bir sürü komplikasyonlar yaşandığı.
Yani bu bak sağlık turizmiyle ilgili baltalayacak çok büyük bir haber. Zaten bana sağlık turizmiyle ilgili söyleyenlere ben diyordum ki hiçbir İngiliz, normal bir İngiliz gelmez diyordum. Gidiyoruz zaten. Normal bir İngiliz Türkiye'ye de gelmiyor. Girin Gov.uk'de Türkiye sayfasına girin. O sayfayı okuyan normal bir İngiliz zaten Türkiye'ye turist olarak gitmiyor. Benim tanıdığım kaliteli İngilizler senede, pardon, ömürde bir defa gitmişler Türkiye'ye. O da böyle ula burada ne oluyor, Orta Doğu'da bir ülke falan diye bir psikolojiyle gitmişler. Ha efendim, yüz binlerce İngiliz turist geliyor. Ya görüyorum Fethiye'de, orada burada. Bu İngiltere'nin çingeneleri oraya geliyor. Yani. Maalesef yani böyle bir durum var. Bak al işte burada şimdi bitti yani. Sağlık turizmine büyük bir darbe. Ne, kimler geliyor? Bizim Pakistanlı, işte Arap, İngiltere'de yaşayanlar geliyor. Onlar da zaten öldüler mi? Kimsenin onlarla bir ilgili bir şey yok. Üzücü. Geçen hafta pazartesi günü Birmingham'da, ki çok Müslümanın yaşadığı bir yer. Yani 300-400 bin Müslüman yaşıyor deniyor. Bayağı bir Müslüman nüfus var Pakistanlı. Birmingham böyle küçük Pakistan gibidir zaten. Orada bir adam, yaşlı bir adam sabah namazından evine dönerken üzerine birisi, yani tabii böyle sabah işte hava yeni aydınlanmaya başlarken üzerine birisi geliyor, bir şey sıkıyor veya ateşe veriyor adam. Demek ki benzin falan yanıcı bir madde sıktı. Yaşlı bir amca. Tabii adam ağır yanıyor. Hemen kurtarıyorlar. Hastaneye kaldırıyorlar ama adam ölüm kalım mücadelesi veriyor. Şimdi İngiltere'de bu tartışılıyor. Yani ırkçılıkla ilgili işte böyle şeyler maalesef var. Aslında bunu çözerler yani. Çok rahat. Adam da şöyle bak, yüzünde nur var amcanın yani. Üzüldüm. Allah güzel şifalar versin. Londra'nın biliyorsunuz bir belediye başkanı var. Müslüman. Bu adam Müslüman olunca tabii Müslümanlıkla ilgili bir şeyler de yapıyor Londra'da. Zaten İngiltere'de, yani muhtemelen Amerika'da da öyledir. Ben birkaç markete girdim çıktım, çok hissetmedim ama İngiltere'de mesela marketlerde falan Ramazan bölümü olur böyle. Ramazan Şerif'le ilgili alışveriş bölümü olur falan böyle. Ramazan kutlanır. Yani gelirler işte mesela seni bilirlerse okulda öğretmenler falan Happy Ramadan falan derler yani. Böyle kutlanır. Ramazan bayramı da kutlanır. Yani bizi kutlarlar Müslümanları falan. Bu büyük bir ekonomi tabii. Yani şirketler bunu görmezden gelemiyorlar. Şimdi Londra'da da o Oxford Street'in olduğu yerde Leicester Square'den Piccadilly Square'e doğru bir Coventry Caddesi varmış. Coventry Street. Oraya güzel böyle Noel'de de yapıyorlar Christmas döneminde. Caddeyi ışıklandırmışlar. 30 binden fazla ışık böyle işte ay, yıldız vesaire. Bayağı güzel bir şey olmuş. Ben de Londra'ya gidince bakayım yani. Gidemedim çünkü Ramazan'da burada Ramazan'ı New York'ta girdik yani Ramazan'a. Evet, şimdilik sanırım haberler bu kadar. Yani size söyleyebileceğim. Amerika ile ilgili benden bir şey beklemeyin çünkü Amerika yani anlatılacak bir şey yok dediğim gibi. Ama gezdiğim gördüğüm yerlerden, buradaki ekonomiden, tanıştığım insanlardan bir takım kırıntıları, önemli noktaları size anlatabilirim. Burada ben de danışmanlığını yaptığım bir firmanın işini yapmak için geldim. Takip etmek için geldim. Herkese New York'tan selamlar, sevgiler.